B sekiz mi? Onları ben sattım. Ne haber kızlar? Nasıl geçiyor? Seslerinizi duyuyoruz, izliyoruz.
Dengesi. Ah teknoloji dengesi. Değişti tüm değerlerin dengesi. Değişti tüm değerlerin dengesi.
Edebiyat devleri hep aktif hale gelmedi mi hale?
Sana ne be? Bu benim icadım. İstediğim zaman konuştururum.
İstirmeyin. Ben cep telefonu istiyorum.
Selam!
Hoş geldin kardeş.
Ne haber millet?
Ne haber dayı, hoş geldin.
Cavidan teyze benim. Duydum. Sen cep telefonu mu istiyorsun yine? Söz, ben alacağım sana. Hem de en iyisinden. Kameralısından. Oh, dur şunlara bak be.
Kurtulsak artık diyorsanız ikiyi, evlatlık mı versek acaba diyorsanız üçü ve ben bu servisi niye aradığımı unuttum diyorsanız dördü tuşlayınız.
Ay unuttum vallahi. Unuttum. Dört.
Aa, ama arama sebebinizi unuttuysanız size yardımcı olmamızı bekleyemezsiniz değil mi Sayın Avalemiz? Eğer neden unuttuğunuzu hatırlıyorsanız biri, neyi unuttuğunuzu da unuttuysanız ikiye.
Niye telefonu öyle tutuyorsun?
Kaçmasın diye. Ay çalmasın diye.
Değil mi canım? Çalan telefonu ne yapacaksın başka değil mi? Çekirdeğinde birbirine yüksek hıza bağlı ve sürekli çalışır haldeki bilgisayarlar bulunmaktadır. Milyonlarca ev, okul, iş yeri, devlet dairesi, internet sayesinde istedikleri bilgilere anında ulaşabilirler ve sürekli iletişim halinde kalabilirler.
YouTube, Facebook, Google derken gez gez bunaldım. E-mail'i açtım baktım dolmuş hep junklar. Chatleşecek dost aradım kalmış yamuklar. Tak etti de tak tak etti gitti canıma. Bu internet virüs gibi girdi kanıma. Tak etti de tak tak etti gitti canıma. İnternette neler geldi cahil başıma.
Tak etti de tak tak etti, gitti
Canıma bu internet virüs gibi girdi kanıma. Tak etti de tak tak etti, gitti canıma. İnternette neler geldi, cahil
Kolay gelsin dayıcım.
Teşekkür ederim canım, sana da.
Dayı ne yapıyorsun?
Klip çekeceğiz.
Sen mi çekeceksin klibini? Sen leylemene bak. Sanatçı olmak yıllar alıyor. Emek istiyor. Geç arkaya. Hayret bir şeysin ya. Ben böyle ekiple çal...
Hadi al kardeşim, harika.
Hayır ben böyle ekiple çalışmam kardeşim ya.
Olmuş yazık kıza.
Dayı.
Ex-girlfriendim sırılsıklam, aşık olmuş bir kroya. Ex-girlfriendim sırılsıklam, aşık olmuş bir kroya. Oldu mu böyle, oldu mu böyle? Girlfriendimle oldu mu söyle? Oldu mu böyle, oldu mu böyle? Girlfriendimle oldu mu söyle?
Kronun biri tramvayla.
Lütfen rica ediyorum. Lütfen önümü kapatma.
Ne oldu? Niye çarptın?
Sana klip çekeyim istiyorsan gel, klip izlenmeye başladı. Al.
Kabahat benim. Ne kadar ağlasan boş. Ne kadar yalvarsan boş. Sana dönmeyeceğim. Bitsin artık bu çile.
Bence de babaanne.
Çekemem bile bile. Sen ne söylersen söyle. Bu hayat geçer.
Ay çok kötü olmuş bizim bu şarkıyı ya.
Melahat, kompüter bir şey soruyor bana.
Ay bir dakika bir dakika ben okuyayım. Would you like to upload this file now?
What is upload Melahat?
I don't know şekerim. Upload, upload. Yüklemekti galiba ama ay emin de değilim ya.
Ay çocuklar gelecek Melahat, ne yapacağım? Söyle.
Söylüyorum. Ay ne bileyim benim de kafam karıştı birden. Ay bas bir şeye geçsin. Ay.
Ya İpek bir kapıyı açalım.
Yapmış Popstar Sezai derken nereden çıktı Cavidan? Eyvah, meşhur oldu birden. Popstar Sezai derken nereden çıktı Cavidan? Eyvah, meşhur oldu birden. Popstar Sezai derken nereden çıktı Cavidan?
İbo! Ulan Elizabeth, yaktın beni. Biliyorum ne sorduğunu. O soruya evet demekle babaannemin artık sevmeyeceğim görüntülerini internete, YouTube'e yükledim. O da yetmezmiş gibi Sezai'den daha meşhur oldu. Ve şimdi bütün dünya onu izliyor.
Eyvah! Kaynanamı internete yükledim.
Siz de zaten merak ediyordunuz değil mi oyunun adı niye bu diye?
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ceyhun!
Popstar Sezai.
Cavidan teyze!
Meşhur nine.
İnternet sitesi!
YouTube.
Aaaa!
Çekil lan! Lan birileri bana burada neler oluyor anlatsın çabuk. Sen sus! Ceyhun! Ulan Popstar Sezai sen misin lan? Lan sen misin ulan? Ceyhun! Böyle düşüncelerim, bu konu hakkında düşüncelerim bilebilir. Sen böyle bir şeye nasıl kalkışırsın lan? Hayvan herif! Hı?
Ya baba ya.
Ya, ya Popstar Sezai kim ya?
Ay bir dakika bir dakika, şimdi Ceyhun popstar mı olmuş?
Ne? Ceyhun Popstar Sezai mı? Ama ben ona aşıktım. Ay işte. Hani Popstar Sezai sizin arasında bir şey vardı. İlişki.
Ne ilişkisi olacak kızım benim İpek'le?
Olmaz mı ilişki ya? Kızım biz kardeşiz.
Ulan hadi böyle bir halt yiyecektin. Lan kameranın karşısına oturtacak model bulamadın da gittin anamı mı buldun lan?
Ya baba, bu benim suçum değil ki. Ben nostaljik parça söylemek için gitarımı çalıyordum. İçeriye babaannem daldı, kamera kayıttaydı.
Ve ben de kaynanamı internete yükledim.
Ne? Sen de kaynananı internete mi yükledin? Nasıl yaparsın böyle bir şey Suna?
Yıllardır söylüyorum sana oğlum, bu gelinden bize hayır yok diye. Seni internete bile yükledim.
Ya baba, baba, vallahi seni üzmek istemedim ya. Ama ta başta gösterdiğin tepkiyi görünce Kamber dayı imaj değiştirelim dedim.
Kamber dayı mı? Kamber! Sakın bana baştan beri bu olanlardan haberim var deme ya!
Ya enişte vallahi benim bir suçum yok ya. Ben, ben, ben demedim ki Ceyhun'a git klibine çıplak sahneler ekle diye.
Ceyhun klibini çıplak mı çekmiş?
Hafiften ağlama olayı vardı. O da oyunun cilvesi diyelim ya. Baştan beri güldük sonuna kadar. İki buçuk saat boyunca bir on dakikada ağlayın abi. <laughs> Pardon, benim sesim yok bugün, kusura bakmayın. Kaybettim sahnede. Ne demek abi? <laughs> Seyirci bir tane ya.
Bence e, oyunu gördünüz işte. Yani bu. E, çünkü hakikaten kaybolan değerlerimiz vardı. Onları hatırlattık. Yaşadığımız güncel olaylar zaten. Hep hep birlikte yaşadık. Biz sahnede yaşadık. Onlar bizi seyrederek yaşadı. Çok memnunuz.
beş yüz kişi ayakta alkışladı. İnanılmaz bir duygu bu. Çok mutluyuz. E, ikinci gösterimizi noktaladık. Umarız ki bundan sonraki oyunlarımız da aynı başarıyla devam edecek.
Ee, ben süperdi diyorum.
Çok
Duygusallığının yanında çok süper bir oyundu. Güldük. Ee, Mesajlar çok nefisti. O harika mesajları için tebrik ediyorum bütün oyuncuları.
Güldürelim dedik. Bu yılda sanki teknoloji işlerken muhakkak bir yerde duygulu bir sahne olması gerekiyordu. Onun da e, sonuçlarını görüyoruz. Çok yorgun bir şekilde.
Duygusallık biraz daha geri planda kaldı bence. Oyunun sonunda yani olduğu için bence geri planda kaldı ama olsun, bu sene de güldürmüş olduk. <laughs>